Katılım Evim Hayati İnanç'la Söz Arasında'yı sunar.
Katılım evim.
Kim ev sahibi olmak istemez ki?
Merhaba sevgili izleyenlerimiz. Geçmiş zaman olur ki diye başladık. Hatıralar canlanıyor birer birer. O programdan, yani bir önceki videomuzda bahsini ettiğim Ramazan programından bir anekdot daha paylaşmak isterim. Dedim ya, yıl iki bin bir, iki bin bir Aralık. Aralığın yarısıyla ocağın yarısıydı Ramazan-ı Şerif o sene. iki bin ikinin ortalarına doğru bayram olmuştu. Her gece konuk değişiyor. Kimler gelmedi ki? Fakat en son konuğumuz cidden kayda değer. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Müfit Gürtuna. Heyecanla çağırdık, gelir mi acaba filan dedik. Geldi, eksik olmasın. Son sahur gecesinde onunla program yapmanın bir heyecanı da var tabii üzerimizde. Ünlü falan değiliz o zaman. Gayet mütevazı bir sunucuyuz. Hatta acaba becerebilecek miyiz filan diye sesimiz titriyor. Dudaklarımız kuruyor, kolay değil. Danışmanları baktım ki Sayın Başkanı yanlış yönlendiriyorlar. Acemi sunucu falan diye bize pek iltifat etmedi işin doğrusu. Selamlaşmadı bile. Hep kendi kendilerine konuşuyorlar. Danışmanlar artık ona neler söylüyorlarsa tabii siyasi olduğu için de endişeli. Seyirci izliyor. Başında bir sürü iş var. Tekrar seçime girilecek filan. Reytingi yüksek olmalı yani, bunu arzu eder. O yüzden hata etmemek adına herhalde. Tabii bu tavrı e, sebebiyle ben de bir tavır belirledim. Göz ucuyla baktım. Elindeki defterde böyle sokulmuş kağıtlar var. Uçlarından gördüğüm birkaç kelimeyle anladım ki haylice şiir okuyacak. E bu şiirler İstanbul'a dair olacaktır. Onu da tahmin ettim kendimce ve <laughs> ilişkiyi düzenlemek için şöyle bir numara yaptım. Tabiri mazur görülsün. Yönetmenden de rica ettim. Eksik olmasın. O fırsatı verdi. İlk üç dakika dedim, kamerayı bana odaklayın, zoomlayın. Benim bir giriş konuşmam olacak. Sonra pası başkana atacağız dedim ve şöyle bir giriş yaptım. Sevgili izleyenlerimiz, bugün Dersaadet'in şehremini, Asitane-i Şahane'nin belediye reisi <laughs> Ali Müfit Gürtuna beyefendiyi konuk aldık. Eksik olmasınlar, teşrif ettiler. O Dersaadet ki, o İstanbul ki, tarih boyunca onda bir gün geçirip de hakkında şiir yazmayan yok. Nedim merhum mesela şöyle demiş. Bu şehri İstanbul ki bir mislü behadır, bir sengine yekpare acem mülkü fedadır. Altında mı üstünde midir cennete âlâ? El hak bu ne halet bu ne hoş abu havadır. Bir gevheri yekta ki iki bahr arasında hurşidi cihanta bile tartılsa sezadır. Hep halkının etvarı pesendi devü makbul, derler ki biraz dilberi bir mehrü vefadır.
Tabii harika beyitler. Bu öyle güzel bir şehirdir ki bir taşına İran mülkü baştan başa feda olsun. Güneş ile tartılsa yerindedir. Böyle bir şehir yeryüzünde yok. Efendim, eğer teraziye İstanbul'u koyarsanız öbür tarafına güneşi koymalısınız diyor. Yani şair daha ne desin? Cennete ala bunun ya altında ya üstünde diyor. Yani <laughs> öyle bir şehirden bahsediyoruz. Halkının tavırları diyor gayet pesendide ve makbul. Yani gayet güzel, ince, eğitimli, efendim süzülmüş davranışlar İstanbul halkında. Herkesin dikkatini çeker. Nitekim seyyahlar bunu itiraf ederler. Orada yolda yürürken öğrenirsiniz yani ki bin dokuz yüz yetmişli yılların İstanbul'unda biz dahi bundan çok istifade etmişizdir. Her zaman söylüyorum, eğitimini İstanbul'da yapmak ikinci bir fakülte okumak kadar değerlidir en azından. Hep halkının etvarı pesendide makbul, yani halkının tavırları gayet güzel ama derler ki dilberi bir mihri vefadır, yani güzelleri biraz vefasızdır derler diyerek muazzam bir nükteyle şiirini süslemiş Nedim merhum. İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı demiş Orhan Veli Kanık. Sana dün bir tepeden baktım aziz İstanbul, görmedim, gezmediğim, sevmediğim hiçbir yer. Ömrün oldukça gönül tahtıma keyfince kurul, sade bir semtini sevmek bile bir ömre değer demiş Yahya Kemal Beyatlı. Ya onlarca İstanbul şiirinden sadece birini örnek olarak okudum orada ve nihayet Necip Fazıl Kısakürek merhum, hayattan canlı ölüm, günahtan baskın rahmet, Beyoğlu tepinirken ağlar Karaca Ahmet, bu manayı bul da bul, illa İstanbul'da bul. İstanbul, İstanbul. Ana gibi yar olmaz İstanbul gibi diyar, güleni şöyle dursun ağlayanı bahtiyar demiş vesaire. Böyle birkaç şairden, hem de en seçme olanlarından, İstanbul şiirlerinden can alıcı yerleri de seçerek bu şekilde yüzüne karşı ezberden okuduktan sonra söze şöyle devam ettim. O İstanbul ki, şairleri böyle inleten İstanbul, odunu Avşa'dan gelirmiş, hıyarı Çengelköy'den, marulu Yedikule'den, Hüdayi dergahında adam eksik olmamış, Beyoğlu'nda Frenk ve tarihi boyunca üç dertten asla kurtulmamış. Hani şairin insan için dediği üç dert var ya, bir ayrılık, bir yoksulluk, bir ölüm. İstanbul içinde üç dert ola gelmiş: yangın, deprem ve başkan. Buyurun başkan dedim. <laughs> Başkan, şimdi <laughs> benim güldüğüm gibi güldü, epey güldükten sonra anladı tabii, benim ne demek istediğimi de anladı. Dedi ki, okuyacağım bütün şiirleri peşin okudunuz. İstanbul'un başına büyük bir dert olarak diye de tarif ettiniz. İsterseniz ben gideyim dedi. <laughs> Fakat öyle olmadı tabii. Gayet güzel, tatlı bir sohbetle bir buçuk saat sürüyordu program. Düşmeye başladığı zaman baktım ki yani kolay değil. Yani seçime girecek biri olarak ekranda olmak herhalde kolay değil. Ona biraz hız vermek adına iki bin yirmi yılında nasıl bir İstanbul hayal ediyorsunuz Sayın Başkanım dedim. Çok uzak bir tarih olarak görüp söylemiştim. İşte o yılın sonuna geldik. Aralık iki bin yirmideyiz. Yani o da uzak değilmiş. Hakikaten öyledir. Gelecek, olacak şey oldu bilmek lazım.
iki bin yirmi meğer çok yakınmış. Bu onu çok heyecanlandırdı. Sayın Başkan bir on beş yirmi dakika daha projelerini dolu dolu anlattı. Heyecanlandı. Mevzu değişti, ferahladı. on beş dakika kaldı programın bitimine. Tekrar düştüğünü gördüm. Ara, bir ara gazı daha. Bu defa hiçbir siyasi partinin angajmanında anılmıyorsunuz. Kendi isminizle marka olmayı başardınız. Bunu nasıl elde ettiniz? E, çizginiz nedir efendim? Hedefleriniz nelerdir Sayın Başkan diyerek çok yüklü bir iltifat eşliğinde sorumu sordum. Bu onu iyice heyecanlandırdı. Sözler ağzına sığmadan, anlatmaya bile enerjisi yetmeden program bitti ve gayet güzel ayrıldık. Geçenlerde de gördüm, sıhhatte gördüm, iyi gördüm inşallah Cenab-ı Hak selamet versin. Dedim ya sevgili izleyenlerimiz, geçmiş zaman olur ki hayali cihan değer. Fakat burada şunu belki söylemeliyim. Geçmiş zaman olur ki hayali cihan değer deyip de geçmişe takılıp kalmak doğru değil. İnanın bugün de çok yakın bir zamanda geçmiş olacak. Bugünü yaşayamazsak eğer ileride pişman olmak var. Geçti gün ferdayı ko saat bu saat dem bu dem. Şeyh Galip. Mısraya bakar mısınız? Tek mısradır bu. Müfret. Divanın sonunda koskoca divanını, edebiyat tarihimizin en görkemli eserlerinden biri olan Şeyh Galip divanını şu mısra ile bitiriyor Hazret. Hayat bundan güzel nasıl özetlenir? Geçti gün ferdayı ko saat bu saat dem bu dem. Yani dün geçti gelmez. Yarın ya gelir ya gelmez. Elinde sadece bugün var, kıymetini bil. Zamanın kıymetini bilmeyen hiçbir şeyin kıymetini bilmez. Allah vaktimizi boşa geçirmekten bizi muhafaza buyursun. Zamanın kıymetini bilmeyi bize ihsan etsin. Aklımızı başımıza getirsin, rahmetiyle bizi ıslah etsin sevgili izleyenlerimiz. Allah'a ısmarladık.
Katılım Evim, Hayati İnanç'la Söz Arasındayı sundu.
Katılım evim.
Kim ev sahibi olmak istemez ki?